Bize o kapıyı itmek düşer. Vaktiyle bir padişah kendisine bir vezir bulmaya karar vermiş ve böyle kocaman bir kapı yaptırmış. Yaptırdığı kapının ortasına onlarca kilit yaptırmış. Kimisi sürgülü, kimisi halka kilit vesaire derken baştan aşağı her tarafa kilit yaptırmış. Ve ondan sonra vezir adaylarına bir bir buyur etmiş. Sen benim vezirim olmak istiyorsun değil mi? Adam cevap vermiş. Evet efendim. Eğer benim vezirim olmak istiyorsan şu kapıyı anahtar kullanmadan, levye kullanmadan, hiçbir alet kullanmadan açmanı istiyorum demiş. Vezir adayı şöyle bir dönmüş kapıya, bakmış ve demiş ki, efendim bu mümkün değil. Kaldı ki anahtar bile olsa bu kapıyı açmak saatler sürer. Padişah buyurmuş. Peki sen git, öteki gelsin. Öteki gelmiş, ona aynısını söylemiş. Efendim mümkün değil. Anahtar bile olsa. Öteki gel, öteki gel falan derken en son vezir adayı girmiş içeri. Padişah demiş, sen vezir olmak istiyorsan şu kapıyı anahtarsız, levyesiz, hiçbir alet kullanmadan açmanı istiyorum. Adam şöyle bakmış kapıya, bakmış dönmüş, demiş ki padişaha, Devletli sultanım, aslında aklım der ki bu kapıyı böyle açmaya açılmaz. Lakin bize itmek düşer demiş ve elini uzatıp o kapıyı şöylece ittiğinde kapının açılıverdiğini ve aslında kilitlerin hiçbirinin kapalı olmadığını görmüş. Cenab-ı Allah'ın rızası nerede saklı hiçbirimiz bilmiyoruz. Belki bir vakit namazda saklı. Belki bir yetimin başını okşayacağız şefkatle. Belki bir kediye su vereceğiz merhametle. Belki yanımızdan geçen ve hiç tanımadığımız birine Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah diyeceğiz. Bu yüzden Cenab-ı Allah'ın rızası hangi kapıda saklı diye biz kullara itmek düşer. Kapıları açan Allah, kapayan Allah'tır. Ya Rabbi, sen ki bir kapıyı kapatırsan bin kapıyı açarsın. Bize de o kapıdan girmeyi sen nasip eyle ya Rabbi.